Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere 84. dönem özel güvenlik silah sınav soruları ve cevaplarıyla karşınızda olacağım. Görevlerini silahlı olarak yapmak isteyen arkadaşlar için 25 soruluk bir video sunumu hazırladık. Sunumu ve soruları hazırlayan Aziz Can Demir, sunan bendeniz Can Başaran. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Herkese başarılar dilerim. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorudan başlayalım hemen. Bir tabancanın tetiğini çektiğimizde horozu kurup düşüyorsa bu nasıl bir sisteme sahiptir? Cevabımız D şıkkı çift hareketli bir sisteme sahiptir. Ağır ateşli silahlar birkaç kişinin yardımıyla veya başka vasıtaların yardımıyla kullanılabilen ve tahrip gücü yüksek olan silahlardır. Aşağıdakilerden hangisi ağır ateşli silah değildir? Cevabımız A şıkkı uzun namlulu silahlar ağır silah kategorisine girmez arkadaşlar. Aşağıdaki silahlardan hangisinde emniyet sistemi yoktur? Cevabımız C şıkkı toplu tabanca. Kovan atma boşluğu hangi parça üzerinde bulunur? Cevabımıza bakıyoruz hemen. Sürgü üzerinde bulunur. Aşağıdakilerden hangisi tabancanın emniyet sistemlerinden değildir? Cevabımız D şıkkı namlu emniyeti. Aşağıdakilerden hangisi silahın ateş almasına engel değildir? E şıkkı tırnağın kırık olması. Ateşli silahlarda iğnenin darbesi ile fişeğin ateşlenen parçası hangisidir? Cevabımız B şıkkı kapsül. Aşağıdakilerden hangisi şarjörü oluşturan parçalar arasında yer almaz? Cevabımız E şıkkı emniyet ve ateş ayar mandalı üzerinde yer almaz. Ateşli silahlarda iğnenin kapsüle darbe yaparak barutun ateşlenmesini sağlayan sistemin genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız E şıkkı ateşleme tertibatı. 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun kapsamında aşağıdakilerden hangisi ateşli silah taşınabilecek yerlerdendir? Cevabımıza bakıyoruz hemen. B şıkkı karayollarında arkadaşlar. Ateşli silahlarda namlu içerisindeki çıkıntılara ne ad verilir? Set adı verilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi mermi çekirdeğinin atış mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? Cevabımız A şıkkı horozun darbe gücü. Aşağıdakilerden hangisi hareketli namluda bulunan parçalardan biri değildir? C şıkkı ateşleme iğnesi. Aşağıdakilerden hangisi silahın dolduruş yapmasına engel olan faktörlerden biri değildir? B şıkkı iğne veya yayı kırık olabilir. Tabancalarda tırnağın kırık veya tırnak yayının deforme olmasından kaynaklanan tutukluk sonucu aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Cevabımız A şıkkı boş kovan fişek yatağından geri çekilemez. Aşağıdakilerden hangisi silah bakım ve temizliği türlerinden değildir? C şıkkı aylık bakım.
Silahı emniyetli olarak nasıl kullanacağını öğrenmedikçe hiç kimse silah kullanmamalıdır. Bu bağlamda genel emniyet kuralları açısından aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cevabımız D şıkkı, silah sürekli dolu halde taşınır. Sökülmüş silahın takılma işleminde takip edilecek yol aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız C şıkkı, takma işlemi sökülme işleminin en son işleminden başlanarak sırayla yapılır. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunun ilgili maddesindeki silah bulundurma ve taşıma yetkisi belirlemede usul nedir? İl Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı ve valinin onayıyla belirlenir. 20. sorudayız arkadaşlar. MP5 makineli tabancada atış anında elimizin yanmasını önleyen parça hangisidir? Cevabımız D şıkkı, el kundağı. Aşağıdakilerin hangisinde yarı otomatik horozlu tabancaların ateşleme tertibatının işleyiş sırası doğru verilmiştir? Cevabımız A şıkkı, ilk önce tetik, tetik manivelası, horoz ve iğne olarak belirtilmiştir. 22. sorumuz arkadaşlar. Kuru tetik çalışmasından önce dikkat etmemiz gereken husus aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız C şıkkı, şarjörü çıkartıp fişek yatağının kontrol edilmesi. 23. sorumuz arkadaşlar. Hatve nedir? Arkadaşlar hatve mermi çekirdeğinin kendi etrafında bir tur dönüş esnasında namluda aldığı yoldur. Yani ateşlenme anındaki ve namluya kadar çıkış olan kısmıdır. Görevlerde kullanılan demirbaş silahların devir teslimlerinde silahta herhangi bir anormallik, yani çatlak, kırık ve benzeri var ise ne yapılır? Cevabımız E şıkkı. Konu mutlaka devir teslim ve rapor defterine yazılır ve hemen üst sorumluya veyahut yetkiliye bildirilir. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Ülkemizde silahlarla ilgili genel düzenlemeler, ateşli ve ateşsiz silahların taşınması ve bulundurulması hangi kanuna göre yapılmaktadır? Cevabımız D şıkkı, 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun. Evet arkadaşlar, 3. videomuzun ve son videomuzun sonuna geldik. Kusurum olmuşsa affola, sınavda herkese zihin açıklığı dilerim ve herkese başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sonraki dönem sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.